Selam aleyküm değerli Mutalip dostum. Nasılsın?
Selam, iyi Allah'a şükür.
Vay ne iyisin değil mi?
İyi Allah'a şükür.
Senin iznin olarak bu videoyu kayıt ediyoruz Cem Güzel'le ilgili. Değerli dostum, Cem Güzel 1998'de seni ve rahmetli amcayı, babanızı, Halim abi ne kadar paranızı dolandırdı sizden? Ne kadar paranızı çarptı?
Şimdi bizden o zamanları 65 bin, 70 bin mark bir para bizden ne aldı. Ama onun sonradan biz ne ödedik onun o borçlarını faizleriyle beraber 120 bin marka çıktı.
120 bin marka. Peki hatırlıyor musun? Ben abimle gelmiştim. Seninle Cuma'ya gittik, namaz kıldık ve oradan da köye gittik. Sen dedin mobilya getirdik biz. 650 bin dolarlık mobilya. Sen Allah için şahitsin değil mi? O mobilyayı benim çeklerimle aldık getirdik. Doğru mu?
Doğru, evet.
Sen bana dedin ki bu mobilya sizin mi Cem'in mi? Cem size Makedonca demişti ki mal benimdir, Şemsettin Gil'in değil. Doğru mu? Sen hatta sordun. Doğru mu bu mal sizin mi onun mu? Çünkü sizin borcunuzu verecekti güya bizi dolandırarak. Sen dedin, sen dedin ben mağdur oldum bari siz mağdur olmayın.
Evet.
Doğru mu değerli dostum?
Evet.
Sen dedin getirme bir an önce malı dondur, durdur, getirmeyin dedi.
Getirme çünkü o bazı orada bazılarından kaparo almış.
Evet.
Almıştı bazı paralar diye mal getirecek.
Evet.
Ondan sonra onlar bekliyordular burada, eğer Makedonya'ya o mal girseydi, sizin mal girseydi onlar o malı kapacaktılar orada.
Çökecektiler mafya. Makedonya mafyası çökecekti. Doğru mu?
Evet.
Ve Cem benim bütün ticari hayatımı mahvetti. Onun yüzünden cezaevlerine de girdim. Efendim?
Başkaları alacak.
Peki Cem'i benle abim kurtardık değil mi? Makedonya'dan Türkiye'ye geri götürdük. Doğru mu? Rehin almıştılar.
Evet.
Allah için buna sen de şahitsin. Doğru mu değerli dostum?
Eğer onu geri götürmeseydiniz onu mafya orada kesmiştiler, atacaktılar. Vardara atacaktılar.
Ya sizin soy ismini unuttum Mutalip dostum. Siz iyi bir aile. Sizin Mutalip, sizin soy isminiz neydi? Soy isim?
Mustafi.
Mustafi, Mutalip Mustafi. Bakın değerli arkadaşlar, şu anda görüştüğüm değerli dostum benim hem dostum da hem de kardeşiz yani. Çok temiz bir aile. Her yerde de sizi anlatıyorum Mutalip. Misafirleri olduk.
İlk tanışmada bile adam isteseydi parasını kurtarmak için derdi ki Şemsettin Başak'ın getirdiği 650 bin dolarlık mal insin, ben paramı kurtarayım. Ama şu anda bu gördüğünüz dostum, değerli aile dostum dedi ki beni kandırdılar, ben mağdur oldum, bari siz mağdur olmayın dedin. Allah senden razı olsun dedin ve bugün o Cem Güzel halen bu pislikleri devam ediyor. Bizim gibi binlerce insanı mağdur etmeye devam ediyorlar. Ben dedim bunu bir böyle kayıt altına alalım, inkar ettiği an bu videoyu göstersinler. Senin müsaadenle de videoyu ben yayınlayacağım, bilgin olsun, tamam?
Oldu, sağ ol.
Sen de sağ ol.